Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Ben e, su bahsiyle karşınızdayız. Su konusunda çok fazla video çekeceğiz inşallah. Çünkü çok mühim bir mesele ve bu konuda yeterli bilgi olmadığı kanaatindeyim toplumda. Çünkü su hayatın hem insanın yaratı, sudan yarattık diyor Cenab-ı Hak. İnsanı sudan yaratıldı. İnsan susuz yaşayamaz. Hiçbir canlı susuz yaşayamaz. Mutlaka suya ihtiyacımız var. Hem de düzenli ve miktarlı suya ihtiyacımız var. Bunların bütün detaylarını, suyun nasıl kirletildiğini, nasıl korunabildiğini vesairelerini paylaşacağız. Ama ben birkaç çarpıcı noktayı özellikle bugün bu kısa videoda söyleyeceğim. Sonra inşallah tekrar başka videolarla karşınızda olacağız. Öncelikle biz bu kitabımızı, yani bir kitabımız çıktı, Hasta Değil Susuzsunuz. Ancak bu kitabın eski adı Hangi Su İçmeli? Ee, neden isim değiştirdik? Ee, bunu da kitabın girizgahında izah ediyoruz ama şimdi söyleyelim. Kitapta bir miktar muhteva değişikliği var. yüzde beş kadar düzenleme, geliştirilme vesaireler oldu. Ama bu kitabın isim değiştirilmesinin, hasta değil susuzsunuz olmasının iki tane nedeni var. Birincisi, bir gün beni bir profesör aradı, bir tıp profesörü. Kitabınızı dedi okudum ama ismini beğenmedim dedi. Bu isimle bu kitap olmamış dedi. Bu kitabın ismini mutlaka değiştirilmesi lazım. Ee, sebebi dedi, hangi su içmeli deyince o çok anlaşılmıyor dedi mesele. Peki ne yapmalı? Çarpıcı bir isim bulmak sizin. Su konusunda isim bulmak gerçekten çok zor. Bu isimli başka İranlı bir tabibin e, bir kitabı var. Ancak o kitabın asıl adı Su, altında da hasta değilsiniz, susuz yazıyor. Bu kitabın baskısı yok. Önce o kitapla karıştırılmazsın diye biz o ismi kullanmak istememiştik. E, fakat o kitap artık basılmadığı için rahatlıkla bunu kullanmakta bir beis görmedik. Hasta değil susuzsunuz. Gerçekten çok manidar bir cümle. Bu manidar cümleyi bu kitapta e, enine boyuna ele alıyoruz. Çünkü su yokluğu da hastalandırılıyor. Hastalandırıyor insanları. Çeşitli hastalıklara yol açıyor. Ölüme kadar götürüyor ki öldürür insanı bir susuzluk. Nasıl ki bitkiye su vermezseniz kurur, çok su verirseniz çürür. İnsan da böyle. Çok su verirseniz, e, içerseniz onun da zararları var. Su içmezseniz de ölürsünüz. Buraya bu kadar basit. Ancak bugün kanser dahil olmak üzere, özellikle akciğer kanserleri dahil olmak üzere pek çok hastalık, böbrek yetmezlikleri vesaireler iki tane nedenle, yani bu suyla ilgili iki neden. Bir, suların kirli olması, iki, az su içilmesinden kaynaklanıyor. İşte e, pek çok insan düzgün su içerse, düzenli su içerse, suyu miktarını ayarlar ve zamanını ayarlarsa pek çok hastalık kendiliğinden kaybolabilir. Özellikle migrenliler, böbrek yetmezliği yaşayanlar, mesela e, kabızlık yaşayanlar gibi pek çok kişi düzenli su içerlerse bu ihtiyaçlarını giderirler. Önce kitabımız Hay Kitap'tan çıkmıştı. Artık Ketebe'den çıkıyor. Yeni adıyla da Ketebe'den çıktı. E, dileyen temin edebilir. Çok e, işin dini veçesi anlatılıyor. Kirletici unsurlar, mineraller, ambalajlar, suyun arıtılması gibi pek çok bahsi burada göreceğiz. Zemzemi göreceğiz. Zemzemin özelliklerini ve içindeki ihtiva ettiği mineraller, e, kirletici bir şeyin olmamış olması, su deyince insanın aklına mükemmeli zemzemdir. Suyun mükemmeli zemzemdir. Zemzeme en çok yaklaşan su en kaliteli sudur. Ancak suyun iki temel özelliği daha var. Pek çok özelliği var ama şu anda ondan bahsedeceğiz. Ee, birincisi kodlanabilir bir şey olması. Hani mesela hocalar veya nenelerimiz, annelerimiz veya biz suyu okuyup, Fatiha'yı okuyup, başka ayetleri okuyup üflüyoruz ya, suyun kodu değişiyor. Başka bir forma geçiyor. Başka. Yani muazzam bir intizam oluşuyor. Suya da küfrederseniz, hakaret ederseniz, kötü söz söylerseniz bu kez bozuluyor. Eğer güzel sözler, Kur'an okunmuş suyu içerseniz gerçekten şifaya erişiyorsunuz. Çünkü bedeninizde değişime yol açıyor. Hakaret eder, bağırır, çağırır, besmelesiz içerseniz de dert oluyor. Özellikle suyu besmeleyle içmek, her şeyi besmeleyle gibi içmek gerekiyor ama besmeleyle suyu içerseniz, suyla konuşarak içerseniz, onun size şifa vermesi için içerseniz su bir ilaçtır. Su kötü amaçla da kodlanabilir. Birisi size su getirdiği zaman, bu bir damacana suyu da olabilir, bir e, pet su da olabilir. Birisi gittiğiniz bir yerde size suyu ikram da ederken de olabilir. Suyu kodlayabilir. Size zarar vermesini sağlayabilir. Su üzerinden büyücülük de yapılabilir. Allah muhafaza. Bunların pek çoğu mümkündür. Yapılıyordur manasında söylemiyoruz. Yapılabilir. Japon meşhur bir araştırmacı var biliyorsunuz. Onun bu konuyla ilgili e, suyun e, damlacıklarının, kristallerinin resmini çektiği bu kitabı da aldık. Önceki bölümde yoktu. Bunu, onu da ekledik. Onları e, özetini, kitap, o kitabın özetini koyduk buraya. E, onları zaten biliyoruz. Bütün eşya kodlanabilir. İnsan kodlanabilir. Bitkiler kodlanabilir. Canlı olan her şey kodlanabilir. Hatta ölü zannettiğimiz taşlar bile kodlanabilir. Hatta onlar sizi etkilerler malum. Bunun içinde burada bir mıknatıs var.
Bu mıknatısın özelliği de kodlanmış suyu çözmüş olması. Güçlü bir mıknatıs olması lazım. Bu eski hoparlörlerin çok güçlü bir mıknatısıdır. Yani hem ağır hem de çok güçlüdür. Bir şeye dokundurduğunuz pat diye çekecek, çok güçlü, yani büyük metalleri falan çekebilecek kıvamda bir şey. Burada bir de suyumuz var. Suyumuzu alalım. Bu suyun üstünde şöyle bir dolaştırdığınız zaman bunun kodunu çözebiliyorsunuz. Bunun kodunu nasıl çözdüğünü biz nereden biliyoruz e, de, derseniz bu konuyu Cezayirli bir e, kişi çalışmış. Oradan biliyoruz. Suyun kodu bu, bu şekilde e, suyun etrafında damacana aldınız, pet aldınız, bir şey aldınız. E, hacim büyüdükçe mıknatısınız da büyümesi lazım. Etki mekanizması açısından daha büyük bir mıknatıs çevresinde dolaştırarak ya da üzerinde buradan e, bu mantar ile geçişkendir ama biz şöyle burada e, dolaştırarak bu suyun kodlanmışsa e, kodunun bozulmasını sağlamamız mümkün. Bugünlük bu kadar olsun. Bu, bu bahse devam edeceğiz. Başta da ifade ettiğimiz gibi su çok mühim. Suyun detaylarını inşallah konuşacağız. Videolarımızı hesabımızdan takip ederseniz detayları da kaçırmamış olursunuz. Allah'a emanet. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.